Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. İyi pazarlar diliyorum öncelikle. Bugün istek olan parçalardan bir tanesiyle yine devam edelim. Bir pazar videosu olsun. Mastika çalalım. Hüsnü abi de son albümünde çalmıştı biliyorsunuz. Şöyle onu birazcık çalalım, bir bakalım nasıl çalınıyor. Yakın çekim yine kolay yoldan, en basit halden çalmaya çalışalım. Çalmadan önce birkaç tane hemen soruya cevap vereyim. Birincisi efekt cihazlarımla ilgili sorular vardı. Bununla ilgili bir ayrı video çekeyim. iPad'imde bir program var zaten. O programları kullanıyorum. Ya da bir pedalım var ekstradan. İkisinden bir tanesini kullanıyorum. Bunları videoda paylaşırım. Hiç problem değil benim için. Zamanında çok problemler yaşadık. Birilerinden istedik, vermediler, sakladılar. Ben öyle birisi değilim. Yani ne yapacağım yani, niye saklayayım? Sizler de bunlardan alabilirsiniz. İşi bu olan arkadaşlarımız varsa da almalılar. Şunu söyleyeyim. Biraz dişinizi sıkıp para kazanıp bunlardan alın. Bunlar size ileride para kazandıracak olan cihazlar çünkü. Sazınıza para harcayın. Her şeyden kısın, sazınıza para harcayın. Bu ekmek kapısı çünkü ciddi anlamda. İşimiz bu bizim. Biz bununla para kazanıyoruz. Tabii işi bu olan insanlardan bahsediyorum. Hobi olup yine maddi durumu iyi olanlar olabilir. Onlar da keyfi olarak bu pedalların, bu sistemlerin biraz alt modellerini mutlu olmak için alabilirler. Bunlarla ilgili zaten elimden geldiği kadar yine dediğim gibi videolar paylaşırım. Kendi cihazlarımı da mutlaka paylaşmış olurum. Onunla ilgili hiçbir problem yok. Daha sonrasında bu konuya ben burada hiç değinmemiştim ama artık bir kere söylemek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bir öğretmenim. Müzik öğretmeniyim. Daha doğrusu klarnet öğretmeniyim. Evet, üniversiteye, konservatuara öğrenciler hazırlıyorum. Onlar da sınavlara giriyorlar. Hem işitme dersleri, sınavda çıkacak yazılı, sözlü sorular. Hem de klarnetle ilgili girecek olan arkadaşlar olduğu zaman onlara eserler çalıştırıyorum. Yani benim işim öğretmenlik, şunu demek istiyorum. Bunu yani yüzlerce, yüz küsur video olmuştur. Herhalde söylemedim. Ama bugün söylemek istiyorum çünkü yorumlarda görüyorum. Ben öğretmen olduğum için ders vererek hayatıma devam ediyorum. Bunu bilin. Hani ben bu şekilde aileme bakabiliyorum. Kızıma bu şekilde bir hayat sunabiliyorum. Eşimle birlikte bir evet sanat okulu işletiyoruz. O orada yönetici, orayı çeviren bir insan ama ben orada derse giriyorum. Aynı zamanda online derslere giriyorum. Hani ben derse giriyorum, bunu söyleyeyim. Ben ders veren bir adamım. Şimdi buradaki sayfanın amacı ama Herkese hitap etsin maksadında yapılan bir şey. Burada ben çok büyük saz eserleri paylaşamam. Bu çok kolay değil. Ciddi anlamda zaman ayırmak ve ciddi anlamda sayfaları ölçüler halinde çalışmak lazım. Ne yazık ki bunu evet yapamam ama böyle küçük sevimli piyasanın iyi şarkılarını çalabiliriz. O konuda problem zaten söz konusu değil. Bir sıkıntı olmaz. Şimdi mastika ile ilgili bir başlayalım. Uşşak makamı biliyorsunuz. Bir uşşak makamı. Arada küçük bir karciğer geçkisi var. O karciğer geçkisinde de geldiğinde oraya değiniriz şimdi. Şimdi şöyle biz Re üzeri yine çalalım. Yani Hüsnü abinin de albümünde çaldığı tondan çalalım. Re üzeri çaldığımız zaman kaç ses uşşak çalmış oluyorduk? 5 ses. Re karar uşşak 5 ses bir uşşak elde etmiş oluruz. Şimdi Re, mi, mi. Bizim meselemiz mi burada. Yine tekrar ediyorum. Mi'ye koma vermemiz lazım. Mi'ye düzgün koma verdikten sonra bir problem söz konusu olmaz. Gerisi çalınır. Gerisi problem değil. Melodi çalınır zaten. Orada sıkıntı yok. Şimdi nasıldı dizi? Burada komayı verdik. Fa, mi ya da fa, mi, fa, mi, sol, mi, re. Fa, mi, fa, mi, sol, mi, re, fa, mi, re, mi, re, mi, re, do, sol, fa. Aynı bölüm bir daha. Böyle bir şey yapılabilir. Aklıma geldi bir anda. Yaparken küçük bir kayma oldu ama şöyle. Burada re, do, la, re, la, re, la, re gibi yapılabilir. Yani böyle bir iniş olabilir. Sol, fa, sol, fa, mi, re, do. Re, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, fa, sol. Artık şey bölümüne geldi. Ne? Alayım, değil mi? O bölümdeyiz. Yani İşte burada la bemol devreye girdi. Ne üzerinden ama? Re üzerinden la bemol. Unutmayın, re karar çalarken la bemol perdesine dokunursak bize burada bir karcığar geçkisi verir. Normalde karcığarı çalarken ama buradaki re üzerinden normal la'dan komayı almak daha lezzetli olabilir ama eser içerisinde eser bir de hızlı çalınacaksa buradaki la'ya dokunup geçmek mantıklı olur arkadaşlar. Orada bir problem olmaz. Şimdi şöyle. Mi, fa, sol. Buradaki her şey mi. Unutmayın. Mi'ye komayı düzgün verin. Gelsin parçayı çalarsınız, bir aksilik olmaz. Ne yaptık? Mi, fa, sol, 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 la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, mi, re, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, fa, sol gibi bir şey yaptık. Bir kere daha çalıyorum. Burada bir iki küçük teknik bir şey yapılabilir. Yani teknik derken daha doğrusu küçük bir süsleme yapılabilir. Yani ya da pardon, ne yaptım? Her şey yapılabilir. Burada devamında da aynı melodinin bir tizleşmesi var. Yani si, do, do, re, do, si, la, sol, fa. Si, do, do, re, do, si, la, sol, fa. Bunu nasıl bitiririz? Şöyle olur. Gibi bitirebiliriz. Yani ne yaptım?
Gibi gidecek işte. Yani buradaki mesele, yine söylüyorum, mi'ye kobayı verebilmek. Mi üzerinden çalışmayı yapın. Bence bunun da en güzel çalışması sol fa mi re. Yani gibi bir çalışma yapabilirsiniz. Mastika böyle olsun. Dediğim gibi en azından küçük küçük parçalara ayırmış olduk. Faydası olur umarım. En azından bir çalışırsınız. Bir aksilik olursa yine yazabilirsiniz. Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Özel sorular ya da bazı eğitimlerle ilgili. Oradan yazarsanız çok daha mutlu olurum. En azından özelden görüşmüş oluruz. Çok sevinirim. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir pazar günü böyle bir videoyla tekrar buluşmuş olduk. Umarım bu aksilikler de bir an önce biter de daha sağlıklı günlerde tekrardan birlikte oluruz. Sizleri belki Konya'da da misafir etmek isterim. Onu da söyleyeyim. Gelecek olan herkese kapım sonuna kadar açık. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yine bir zaman bulabilirsem bir video daha paylaşırım. Görüşmek üzere. Eyvallah. Sağ olun.